Son video nasıl ya? Huu! Supra!
Şahin uçtu. Kör oldu.
Ale. Ben ben
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Onun... Ah be.
Arkadaşlar sakin olun. İlla Cumhurbaşkanı gibi mi yapayım sizi sakinleştirmek için? Al. Al. Alın size çay. Al. Sakinleştirmek için ne oldu?
Okay, on turn. And you're spending every day on your own. Buna, buna çok güldüm piç ya.
Here it goes.
Tell me you're in Turkey without saying you're in Turkey.
Bak bak.
Bitch.
Orada bir kız
Bitch.
Orada bir kız gördüm. Abi inanılmaz güzel bacaklar var. Kısacık bir etek giymiş. Dedim ya ben buna bir de yakından.
Evet.
O, o şey çıkar, on üç, on üç çıkar bundan.
kırk iki, otuz dokuz.
Çıkar dokuz mu?
otuz.
En öndeki orospu evladı harbiden böyle koşuyordu amına koyayım ya.
Baydım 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 kızın alamam.
Benim bu evime yani anahtarı açıp hangi piç giriyor ben anlamıyorum ya. Kim ki?
Nasıl yani?
Ne? Baba.
In the force.
Onunu sikeyim.
Bu gerçek mi? Bu böyle bir şey var mı? Ben bunları bilerek almıyordum oğlum. Bu normalde bunlar hazır geliyor. Böyle beyaz bir şeyle geliyor. Eğer böyle açılıyorsa ben bunu alırım lan. Oğlum bunu alak lan bunu lan. Kanka ben şeyi sevmiyorum ya. Bu ışın kılıçlarında böyle hazır beyazla geliyor. Basıyorsun tuşa da pıs diye yanıyor ya böyle.
Oğlum onun olayı orada lan Jrokez.
Ya kanka ne olayı orada? Oğlum ben geçen onu düşündüm Efes.
Bro o olunca daha iyi oluyor biliyor musun?
Geçen onu düşündüm.
He.
Şimdi saklama olayı var ya, saklama olayı.
He.
Saklama olayı getirsinler baba şuraya. Şuraya saklasınlar o ışık şeyini.
Kı- kılıf mı amına koyayım?
Hayır ya, içinde o beyaz şey kalsın, tamam mı?
Evet, job gibi. Evet.
Aynen. Sonra açtım ben o tuşa bastığımda birden o yansın amına koyayım.
Ama bro sen oradaki asıl noktayı kaçırıyorsun. Işıklı kanka. Işıklı kanka, plastik çubuk uzun.
E tamam, ona da ışık koyarlar.
Onu, Doğru amına koyayım. Mantıklı bak.
Ona da ışık koyarlar amına koyayım.
Mantıklı vallahi mantıklı.
Atom Cihat toplamda on kişiye abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim Cihat. Sağ ol Cihat. Eyvallah, sağ olasın. Elin elin nazar değmesin. Çok teşekkür ederim. On... Ama oğlum enayi yazmasanız adama. Niye enayi yazıyorsunuz adama ya? Niye enayi yazıyorsunuz ya? Mumbo iki yüz doksan yedi üçüncü ay, Efe Keskin elli beş on birinci ay, Samet Şenlik ikinci ay. Çekilişe sadece abone olsa yetiyor değil mi? İş için gelemiyoruz demiş. Çekilişe sadece abone olmanız yeterli arkadaşlar. Ee, o gün dis-, e, Discord ne ya? Chat'te bulunmanıza gerek yok. Sadece izleyici hediyelerine katılmak için chat'te bulunmanız gerekiyor. Hekres altıncı ay, Glovias altıncı ay, kira ödendi, yayın arz demiş. Rekaptus dokuzuncu ay, Tandır Ekmeği Prime'le dördüncü ay, Hediyemi Abu demiş. Can Epton üçüncü ay, Burak K S K sıfır sıfır Prime ile, Kani sıfır elli dördüncü ay, Batuhan Naci Tar Tarhan Prime ile, Titanimus ikinci ay, o yirminci ay olmuş demiş. Halil Emre altıncı ay, Munchkins Prime ile, Krit Emre Prime ile, Limmocan Prime ile, The End V bir Prime ile, Black Eagles'ı okuduk. Ee, Mehmet D R M S S beşinci ay, Saini S P Prime ile, X X R N X X X Prime ile ikinci ay, Can P bin dokuz yüz yedi beşinci ay. Çok teşekkür ederim hepinize. Devam. Oğlum bana bunu bulup linkini atın lan Efes.
Oğlum çok paralar. Bir de bu dolar
Oğlum bu gerçek gibi oğlum, bu efekt değil gibi ya.
Bir tane bir sayfa buldum.
Bu gerçek zaten oğlum.
Gerçek gibi oğlum, bu efekt değil ya bu.
Adamlar bak şimdi bir sayfa buldum. Ama bu senin o dediklerin gibi hani içinden çıkan yok böyle. Hepsi beyaz çubuklu olarak geliyor.
Evet kanka, hepsi beyaz çubuklu oluyor zaten ya. Lightsaber satın al.
Dur dur bekle bak.
<laughs> Bu nasıl bir arama?
Sana oyuncak dünyası falan çıkacak önüne şimdi.
Bak atıyorum chat'e. Bulduğum sayfa bu.
Ha, at bakayım.
İkili olarak da yapıyorlarmış.
Nasıl yani? Bu bildiğin çık...
Çıkıyor mu bu böyle?
Ben de bir şey buldum.
Bu çıkmıyor büyük ihtimal.
Ben de bir şey buldum da.
Bu direkt hani o dışında beyaz şey de oluyor.
Hey everybody, it's Emerson. There's no how but
Işığa basınca yanıyor hepsi.
Jrokez, ben de bir şey buldum da bu niye bu kadar kısa?
this So that's how the saber is disassembled. Uh, it takes a regular L E D module, nothing special there. The windows and the emitter, always a cool feature. Come site now if you wanna.
Kanka hala dediğim gibi değil ki.
E dedim ya dediğin gibi değil bunlar diye.
<clears throat>
Size a All right.
D M'den açtım attım, baksana bu olabilir bak.
Hepsi aynı kanka. Bu ne?
Bu arada o videodaki efekt.
İmkanı yok. Bu da değil ya. Bu da değil. Videodaki efekt o zaman.
Lan yok, al atıyorum bak bu.
Nerede?
Abi küçücük sopanın içerisine o kadar uzun şey nasıl çıkabilir?
O kadar şey, bir de parça parça olursa böyle de gözükmez yani.
Bak attım sana Discord'dan bu.
Ya bu ne Efes? Ne attın? Amını siktiğim ya.
Süspansiyon amına. Ne olacak? Şey işte kılıç.
E ışığı yok bunun.
E çıkacak amına koyayım basınca.
Lan yok yok, bu ışık amına koyayım bu. Işıksız bu.
Ne ış? La ışık çıkıyor işte tuşuna basınca.
Lan yok bunda tuş yok, tuş yok bunda.
Orospu çocuğu trompet mi attın, ne attın amına koyayım ya?
Ya orospu.
Trampet attı amına koyayım ya. Xpecialify Lightsaber. Xpecialify Lightsaber. En video nerede? Xpecialify Lightsaber. <clears throat> Ananı sikim, bunu açamam yayında. Çok değişik bir şeye tanık oldum az önce.
Yeah, light emitter, that's gonna light up the damn tube, so it's definitely that side, and you just twist it in. Because I'm stupid, it took me ages to work that out. And it lights up blue.
Yok ya öyle bir
Allah
Роскомздрав не запретит.
ya güzel bir görüntü yok zaten.
şey. Bunlar da gerçek değil ki. Bu, bunların gerçek olduğunu, bunlar da gerçek değil ki.
Bunlar gerçek ya.
Bunları
Bunlar gerçek olsun lütfen.
Bunun atayım mı link?
Ya değil oğlum.
Neyse.
Ka
O siktir. O siktir. O siktir.
Lan! O açma gerizekalı.
Amına koydum, Porto maçını izleyeceğim.
<laughs> Ah be. Ah be abi. Kanka bak bir daha şu yazdığına da bakacağım. Neymiş o? Yok kanka o da değil. O da değil. O hiç gelmeyecek chat.
Never chase a bitch.
Bo! Ronaldo!
Got my dream car today.
Oy! Oğlum bana da lan.
Even with your friend, you ain't even had man lying on you.
O siktir.
Efe aleti görün mü Efe?
Kemal çok fena lan bu arada alet.
Allah.
Aa, ne oluyor lan?
Thousand damn bitches on the island. Twenty thousand damn bitches going private. Mm, she make it clap. I got the strap.
Oha.
Tarçın atla üstüme. Hayır. Tarçın atla. Ya korktun köpeğe bak ya. Korktun köpeğe bak. Yazıklar olsun.
Damn bitches going private. Mm, she make it clap. I got the strap. Twenty new gats. Feel like I'm sad.
Thing that it makes your head move.
Bir bana ne olur?
Ah be. Ah be kanka.
Çıkar karanlığın içine.
Ne diyor ya?
In black Barbie, pretty face, perfect body, pink seats in a Rari, always fuck 'em like I'm sorry.
Anlıyorum. Ya bu nasıl bir bowling oynama şekli ya? Bu nasıl bir bowling oyna... Hey! Çok fenaydı.
Однажды у меня просто щелкнуло вот так.
Fıs fıs İsmail.
Хуяк. И я такой, все, в пизду.
Bu ne oğlum ya?
Моя жизнь.
Al.
I don't got no tights.
Öyle atılır o zaman.
I just wanna fuck all night. Yeah, yeah. Oh, oh.
Sayın Nasıl Ya editörü. Bu bölüme girerken Supra ile gir. Normal sanki salakta kal. Normal video izletiyormuş gibi yap. Oradan bir şekilde Supra'yı çıkar, sonra bir anda arabalara dön.
Aynen aynen. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne amına koyayım? Ah be. Ah be.
Do every rapper out. Like, I don't want to take them out of business, bro. If I release my mixtape, bro, they're done with.
Allah Allah. Fena fena fena. Yeter.